Ameliyat sonrası erken dönemde hastaların konforu, ağrı gibi durumları ve geçirdiği bu süreçle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Sağ ol Ozan. Bir kere laparoskopi devreye girmezden evvel, yani karnı açmadan milimetrik deliklerden ameliyat yapma teknolojisi elimizin altında hazır bulunmazdan evvel gerçek anlamda bir aktif şişmanlık cerrahisinden bahsetmek de zordu. Gene aşağı yukarı 20, 30, 40 yıl senelik aslında geçmişi olan fakat daha çok deneysel geçmişi olan bir süreçti şişmanlık cerrahisi. Laparoskopi yani karnı kesmeden milimetrik deliklerden batın içi ameliyatlar yapıldığı zaman senin de bildiğin gibi gerek safra kesesi cerrahisinde, gerek reflü cerrahisinde, hatta kolon cerrahisinde, böbrek üstü bezi cerrahisinde, yani batın içindeki hemen hemen tüm organların cerrahilerinde bir çığır açıldı. Çünkü büyük insizyon, büyük kesi olmadığı zaman bir kere ağrı, ameliyat sonrası ağrı ihmal edilebilir bir düzeyde oluyor. Ağrı hemen hemen hiç olmuyor. Hafif böyle 3-5 saat süren ya da bir gün kadar sürebilen hafif bir omuz ağrısı ve karın ön duvarındaki deliklerde çok hafif, basit böyle aspirin türevi ağrı kesicilerle rahatlıkla geçen minimal bir ağrı dışında hakikaten hiç ağrı olmuyor. Ve bu tabii ağrısızlık hastaların derhal ayağa kaldırılabilmesini, ameliyattan 3-5 saat sonra yürütülebilmelerini, hatta aynı gün birkaç kez yürümelerini, ertesi gün tamamen mobilize olmalarını ve 2-3 gün içinde de taburcu olabilmelerini sağlıyor. Gene kesi olmadığı için ağrının az olmasının ötesinde bu hastalar çok erken, neredeyse ameliyattan, yani bariyatrik ameliyatlardan bahsediyorum, şişmanlık cerrahisinden sonra aşağı yukarı 5-6 gün sonra ofis işlerinin başına dönebiliyorlar. 8-9 gün sonra da aktif iş hayatlarına dönebiliyorlar. Bir de tabii sanıldığı gibi, yani aslında bunlar büyük ameliyatlar ama sanıldığı gibi ameliyat sonrası ilk dönemde çok büyük bir konforsuzluk da olmuyor. O yüzden işte bir hastamızın çok yakın, birkaç gün evvel ameliyat ettiğimiz bir hastamızın ameliyattan 3 saat sonraki görüntülerini paylaşacağız seyircilerle ki o bizim için bir istisnai bir durum değil. Bütün hastalarımız ameliyattan 3-4 saat sonra yürümekteler. Dolayısıyla <coughs> bariatrik cerrahinin, yani şişmanlık cerrahisinin neden yapıldığını hatırladığımızda bunun keyfe keder, estetik cerrahiyle ilgili bir iş olmadığını, bu hastaların yaşamını neredeyse 10-15 yıl kadar uzattığını ve işte şekeri geçirdiğini, ne bileyim diz problemlerini azalttığını, uyku apnesini azalttığını, tansiyonu düzeltebildiğini, özgüveni arttırdığını, fiziği değiştirdiğini, ama en önemlisi damar sertliğini, tip 2 şekeri, hipertansiyonu, kan yağı bozukluğu, karaciğer yağlanması gibi hayati problemleri düzeltebildiğini hep birlikte düşündüğümüzde Hem risk bağlamında çok risksiz bir ameliyat. Birazdan ekrana gelecek hastamızın görüntülerinden de anlaşıldığı gibi ameliyat sonrası erken birkaç saat sonrasında da hastaların ne burnundan bir şey takılıyor, ne idrar sondası oluyor bunlarda. Yani çok nadiren BMI'yi 50'nin üstünde süper obezlerde ufak tefek monitorizasyon gereksinimi oluyor ama hastalarımızın %90'ında ki durum biraz sonra seyircilerle paylaşacağımız hastamızdaki gibi oluyor. Onlara bu süreci en dürüst şekilde nakledebilmek amacıyla yapıyoruz zaten bu çekimi. Teşekkür ediyoruz izleyenlere de.
Biz de çok
Tamam. Süper. Evet. Size tekrar bir nikah yapalım isterseniz. <laughs> Şeyi haber vermiştik biz ama. Çiçek. İyi. Şöyle burada bir dön. Yani daha bu ilk yürümen. Çok abartmamız gerekli değil. Çok erken çünkü. Yani henüz. Dön şöyle. İyiysen bir kere yürü. Şuraya git gel.
Aslında fena değilim ya.
Hadi bir kere yürü. Ama çok abartma. Kapıdan dön. Çünkü daha 2 saat, 3 saat evvel ameliyattaydın yani. Başın başın döner. Korkuyorum şimdi. Gel tekrar. Dön oradan şimdi. Dönelim lütfen.
Dönelim Özge Hanım.
Evet. İyi.
Evet.
Şimdi arkadaşlar yani 3 saat sonra biraz daha yürür.
Tamam.
Gece 11'de daha da yürür. Tamam.
Tamam. Tamam.
Siz serumu da şekerliye çevirdik şimdi.
Evet.
İyi. Görüşürüz yarın.